Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T açıklaması yaptı. Emeklilikte hak kazanan vatandaşlarımız S G K önünde toplandı. Yoğun bir kalabalık var. Buyurun arkadaşlar, videomuza geçelim. Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
E Y T'li miydin?
Bana, bana, bana sekiz yıl girdi zaten. Onu yayınlamayın da. Yani benim bir senem kalmıştı. Edelim. sekiz sene biz geçirdik de ama bu dünyada hakikaten çok şanslı olanlar var. Adam dün girdi, bugün emekli oldu. Dün ya bir hafta önce E Y T'ye girmiş adam emekli olmuş. Yani onlara oluyor ama bize gelince bu beş sene, üç sene önce ülke kaldırmıyordu. Ya bugün Türkiye çok iyi ekonomik duruma geldi. Onun için bugün beyefendiler yaptılar onu. Ama Allah bunların belasını versin. Geçmişte zaten bu, bu yasayı yapanların Allah verdi belasını. Meclisin dışına attık onları iki bin ikide. Ama bu iktidara da ben oy verdim de bunu getirdim ben iki bin ikide. Ona kızarak çalışıyordum o zaman. Kademeli dediler bize, yanımdan kırk dört, kırk beş, kırk altı yaşında adamlar emekli oldu. Ben geldim elli yaşına. Neresi kademeliydi bunun? Bana, bize geldi yetmiş üç lira geldi, bir anda sekiz buçuk seneye attı. yetmiş dört lira geldi on seneye. E peki bu yasayı yabanda doksan dokuzda benim yanımdan kırk dört yaşında, kırk beş yaşında, kırk altı yaşında adamlar emekli oldu ya. Nasıl kademeli oluyor? O zaman niye elliyi koymadı? Niye? Ha, o zamankiler bu şimdikinin suçu değil tabii ama ben onlara da beddua ediyorum. Onlar hele o Yaşar okuyan var ya, o bu çenesi buradan aşağı böyle. Ya şimdi ağzımı bozacağım, terbiyesiz insan, yedi bitirdiler meclisi. Ondan sonra geldi bunlar aynısı. Ya kardeşim bu fakir insanların yüzüne bir şeyler sürün da. Sürün kardeşim. Şu anda bunu yaptılar. Şu anda üç bin liraya, dört bin liraya, beş bin liraya adamlar emekli olacak. Bunlar Allah'a reva mıdır?
Yetecek.
Yetecek mi yani? Çünkü birimleri düşük. Aa, tamam ben şu anda on iki bin beş yüz lira veriyor sistem. Güncellenecek ve de on yedi bin lira. İyi bir fabrikada çalışıyordum ben. Ama şu anda o insanlara bakıyorum, seviniyorlar ama dört bin lira lan, beş bin lira lan geçinemezsin kardeşim. Geçinemezsin. Ha şimdi onlar hiç gelecek. Gündeme o gelecek şimdi. Hatta şimdi gündeme doksan dokuz sonrası hemen ha burada Ekim, Kasım, Aralıklar var ya, onlar kalkacak ayağa şimdi. Onlar da insan. Peki ne olacak şimdi? Ülkeyi nasıl bir kaosun içine attıklarını, aha burayı görüyorsunuz. Ne halde iki gündür geliyoruz buraya. Benim hanımın borçlanması var biraz. İki gündür içeri giremiyoruz ya. Bir tane ışıklı tabela şuraya koymadılar. Ağızdan bağırıyorlar. Bunun bu hale geleceğini biliyorsun. Bir ışıklı tabela koy, sistemi ayarla. Numaramı göreyim dışarıdan. Üç tane numara aldım, içeri giremedim biliyor musunuz? Ha şimdi girdi. Ha şimdi hanım yeni girdi içeri, ben de çıktım bu yana arabaya gidiyordum. Sizle karşılaştım. Derdimiz çok. Ha sistem bir şey çözdüler mi? Çözmediler bence. Daha da perişan ettiler. Allah versin belalarını.
Abi selamünaleyküm. Abim E Y T'li miydik abi hep?
Evet, E Y T'liyiz.
Nasıl emekli oluyor muyuz abi şimdi?
İnşallah olacağız.
Ne, ne zamandır bekliyordunuz abi?
Vallahi yirmi altı yıldır bekliyoruz.
Yani
Ben eşim için geldim doğum borçlaması için. İlk çocuk doğum borçlaması yapıp eşimle emekli düşünüyoruz.
İnşallah abi hayırlısıyla.
İnşallah.
Siz abi?
Vallahi kardeşim benim de işte senem noksan senemi tamamladı ya, ben de emekliyim ya, hazır emekliyim.
Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol.
Siz abi?
Valla biz de sadece askerlik borçlaması için yapacağız. Bizim hizmet azdır. Hele bir bakalım. Hayırlısı neyse duruma göre evet.
Duruma göre bakıyorum.
Ne bilgi verirlerse ona göre bak.
Bu güzel bir haber oldu yani, sevindirici bir haber. Bu yüzden yığılmalar var.
Ama yine de güzel yani milletimiz için güzel.
Tabii tabii yani hak eden hakkını alsın.
He.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aynen öyle.
Alsın abi alsın herkes hakkını.
Siz abi?
Abi benim de işte e, bir buçuk sene var. Bir e, E T Y'liyim işte. Askerliği yatıracağım. on sekiz ay. Bir buçuk ay var işte. iki bin yirmi dört yılının oralarda işte.
Ha, duyunca ne yaptınız abi? Yüzümüz güldü değil mi?
İki gündür uyuyamıyorum.
Yani benim bu
Vallahi bu bu
İnanın iki gündür uyuyamıyorum.
var ya.
bu böyle şey gibi oldu. Bir taraf takımın şampiyon olması gibi bir sevinç yarattı <laughs> bence.
Daha farklı, daha farklı. İki gündür ben uyku uyuyamıyorum.
Çok iyiydi yani.
Çünkü bütün emeklerimin karşılığını alacağım çok şükür. Beklemeden. Hayırlısı artık kısmet de.
Yükümüz biraz hafiflemiş olur abi.
Çok şükür. Çok şükür.
Aynen.
Kaç tane bekleyen var öyle bir sürü yaş. Hele yaş dediler ya millet.
Türkiye'deki şartlar zaten çok makul gelir seviyesi. Bu da insanlara bir ek gelir olmuş olacak.
Şu an şurada bekleyelim bak ben sana ne diyeyim, ben dört yüz seksen, e, beş yüz seksen kişiyim mesela kişiyim. Şurada neye baksan yüz kişisi hazineden bekliyor. yüz yirmi kişisi. Vallahi. Adam girdi az önce beş kişi girdi. beş dediler siz çıkın abi.
Başvuru için geldiniz şu an.
Başvuru için geldim, evet.
Ne kadar beklediniz abi? Kaç senedir bekliyorsunuz?
Vallahi üç senedir bekliyorum.
Emekli olacak mıyız abi? Devam mı yine çalışmaya?
Devam devam.
Devam mı? Hayırlısı nasıl, iyi oldu mu abi peki bu şekilde?
Vallahi süper oldu. Daha ne olsun yani.
Yani hak eden hakkını alsın.
kırk dokuz yaşında emekli oluyorsun yani bundan güzel bir şey mi var? Cumhurbaşkanımızdan yüce Rabbim razı olsun. Böyle yani gerçekten dünyada böyle bir sistem yok. Adam yaptığı hakkını da yememek gerek. E, bu kadar millet de bu dertte sıkıntıdan kurtardı. Aslında bu kanunu çıkaranlara bizim sistemimiz etmemiz gerek de biz yine bir şey etmeyelim. E, sen söyle, bugün cuma günüdür. Biz Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun diyorum.
Abi ne kadar bekledik E Y T'yi? Nasıl?
Çok zamandan beri bekliyor. Allah razı olsun hükümetimizden.
Nasıl güzel oldu mu abi bu şekilde?
Sen ne diyorsun ya? Allah razı olsun. Bu onu onu duydum muydu zaten gece uykusu <laughs> girmedi gözümüze.
Hak eden hakkını alsın diyorsun.
Allah razı olsun hükümetimizden.
Emekli olacak mıyız abi, yine çalışmaya devam mı?
Ya, vallahi çalışmaya devam ederiz. Ederiz. Bu zaten e, haliyle e, şey yük ağır. Mecburen devam.
Belki ona da bir güzellik yaparlar abi. Zamlar da iner aşağı belki.
İyi, iyi, iyi. Yine de e, asgari ücret ben bir zamanları iki buçuk lirayken de on sekiz yirmi yaşlarındayken asgari ücret iki gece otelde yatamıyorduk. İki gece otelde yatamıyorduk. Şimdi asgari ücretine bir ay otelde yatıyorsun. En ucuz otellerinde. Yine eski eskiye nazaran çok güzel.
Razı olsun. Abi E Y T'li miydik?
Evet.
Ne kadardır bekliyordunuz abi?
Ya çok da bekliyorduk.
Yine emekli olacak mıyız abi?
Vallahi ben iki daha var biraz.
Var mı biraz?
Daha üç yüz günüm var.
Neyse yine de hayırlısı olsun abi.
Yani hayırlısı olsun. Yine o da iyi oldu. Çok iyi oldu. Herkese güzel bir şey oldu yani. İşte asgari şimdi bakacağız. Bakın nasıl olacak.
Aynen.
Vallahi normalde daha yaşım daha yeni geldi ya. Yani yeni geldi yaşımız. Bekliyoruz, askerliğimizi yatıracağız inşallah.
Emekli olacak mıyız abi? Devam mı yine çalışmaya?
Abi ben bu maaşla yani deva- durmak olur mu? Yani böyle üç kuruş maaşla zaten geçim zor. Hayat sıkıntısı belli.
Ne kadar bağlanacak abi belli mi? Hesaplattık mı?
Yani şu anda benim ödeyeceğim rakam otuz yedi bin. Yani bunu ödeyeceğiz. Yani bu da yüksek bir rakam bize göre. Bize yüksek. Ha, alacağımız rakam zaten ona göre komik gelebilir. Bakalım yani geçim nasıl olacak böyle bilmiyoruz. Çalışmaya devam gene yani.
Yine de hayırlısı olsun abi. Siz abi E Y T'li miydiniz?
E Y T'li.
Ne zamandır bekliyordunuz abi?
Valla sürpriz oldu. Uzun zamandır bek- bekleniyordu da sürpriz oldu yani bu da. Bakalım bekliyoruz. O da sıra gelecek mi gelmeyecek mi? Bir azıcık eksik primim var. Onu da askerliğe alacağım ama alamayacağız galiba bu kalabalıkta.
Kalabalık çok var abi, yoğunluk dolu. Abi ne kadar maaş bağlanacak belli mi?
İşte
Bir hesaplama yaptınız mı?
valla tahminim en düşük beş bin lira gibi olacak sanırsam. De ben baktım beş bine yakın bir şey çıkıyor. Maaş, evet. Bakalım.
Çalışmaya devam mı abi?
Çalışmaya devam. Nerede? Be- yeter mi o para?
Abi yükümüz biraz hafiflemiş oldu.
Ya azıcık işte birazcık hafifletecek o kadar.
Ne zamandır bekliyordunuz abi?
Vallahi ben yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, üç beş yıldır bekliyordum ya. Bekliyordum.
Emekli olacak mısınız abi? Devam mı yine çalışmaya?
Ee, ben emekli olmayı düşünüyorum.
Sorma sahip maaş ne kadar bağlanıyor? Bir hesaplama yaptınız mı?
Ee, önceden baktığımda dört bin beş yüzdü. Şimdiki emeklilere zam gelecek bunu bilmiyorum.
Ya herkes bekliyor. Hepimiz bekliyoruz. Nasip bugünse bakacağız. Yeni bir kanun çıkmazsa iki bin yirmi üçte yeni bir sürpriz yapmazlarsa emekliyiz.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Abi ne zamandır bekliyordunuz?
Sağ. Alo hocam, sabahtan beri gittim. Cuma'ya gittim. Ondan sonra tekrar geldim. Ocağın beşinde inşallah hayırlısıyla. Ocağın beşinde tekrar geleceğiz inşallah.
Hadi hayırlısı.
Varsa var. Yoksa seneye Allah kısmet ederse inşallah.
E Y T olarak ne, ne kadardır bekliyordunuz abi?
E, o zaman çok bekledik hocam. E Y T yani bu zamana kadar bekledik. Bu zamana kadar denk geldi bize yani şu anda yani. E, bekledik, bayağı bekledik E Y T. Prim eksik olduğu için üç bin altı yüz yansarsa, kapsarsa ocağın beşinde altısında geleceğiz inşallah. Olur. Olmazsa seneye iki bin yirmi dörtte inşallah.
İnşallah.
İnşallah yirmi dördü bekleyeceğiz o zaman.
Hadi hayırlısı olsun abi tekrardan.
Allah razı olsun.
Emekli olacak mıyız? Çalışmaya devam mı yine?
Çalışacağız zaten. Erken emekliye aslında normalde karşı değilim ama sağlığımız yerinde olduğu müddetçe devam işe.